Gidesim var buralardan, hiç ardıma bakmadan. Boş ver isim ver her şeye, yapasım var darma duman. Unutasım var her ne varsa, ne olacak dünya bana kalsa. Yiyeceğin ki iki lokma ekmek, o da helalin olursa. Kim ne olmuş, ne yapmış, kim bu gezegene çivi çakmış. Herkes geldi, herkes gidiyor, hepimizin üstünü toprak örter. Kanma üç günlük hayata, koş, koştur, çal, çalış, çabala. Hepsi boş, hepsi ki nefani, sen dürüst ol ki mutluluğu yakala. Mutlu değilsin tabi, umudun olmadığı için olabilir mi? Hayal kurmak senin neyine? Hiç gökyüzüne bakmadın ki. Sevgili dostlar, şiiri bağlamak istiyorum, müsaadeniz olursa devam ediyorum. Yanaştı limana üç kuyular feribotu, içi araba, arabaların içi umut doluydu. Çevirdi lambasını son kez iskeleye, hadi inin artık dercesine. Koyuverdi düdüğünü ardından, sanki bağırıyordu yorgunluktan. Kesildi birden o homurtulu sesi, kapattı gözlerini, çok yorulmuştu anlaşılan. Dövüyordu koca koca dalgalar gövdesini, kesiyordu soğuk su nefesini. Ama istese de uyuyamıyordu, belli ki yaşlı bedeni çok yorgundu.